Hasıl ola, dualarımız kabul ola, nasibimiz bol, gönlümüz aydın ola. Hızır Nebi 12 imamlar yardımcımız ola. Allah dert vermeye, derman aratmaya, cemimiz cem ola, kırkların cemi ola. Yolumuz ehli beyt yolu ola. Üstadımız Hazreti Ali, Pirimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli cümlemizin yardımcısı ola. Gerçek emellerin demle hü, Allah, Muhammed, ya.
Geldi, Rahber sana haber olsun. Rahber sana haber olsun. Hak kuluna ey nazar. Ateş gelmiş cemi bozar, gözü sana haber olsun, gözü sana haber olsun. Muhammed Bakır'da cemali şahı, balkıya balkıya. Mahı Muharrem'de biten matem olak ya Hüseyin, ya Hüseyin.
Hazreti İmam Hüseyin denince akla hiç kuşkusuz ilk önce Kerbela kıyamı gelir. Kerbela şerefli bir destanın adıdır canlar. Destanın kahramanı da İmam Hüseyin'dir.
Diyelim. Şafersin biz yiyelim. Demine hü diyelim. Hüpirim.
Bismillah, Allah Allah. Lokmalarınız kabul olsun, arzu istekleriniz gerçek olsun. Hak Muhammed Ali yardımcımız olsun. Lokmalarınız kazaya kalkan, belaya bekçi olsun, hastalara şifa olsun.
Bismillah, Allah Allah. Posta kadim ola, inkar def ola, hayra gelmiş, hayra serilmiş ola. Kırklar meydanına serilen bu seccadenin üzerine soğulan cennetin didarı cennet ola, günahları affola, seccadeniz temiz, yüzünüz ak ola. Hazreti Fatma anamızın hüsnü minnetleri üzerinizde olsun. Bir bizden nefes, birimiz Hünkar Hacı Bektaş Veli'den olsun. Gerçek emelerinden hü.
Çocuğuz.
İmam Zeynel, İmam Bakır Cafer, Kazım Musa Rıza, Muhammed Taki'den hem Ali.